da Basit bir teşekkür yemeği değil miydi? Öncelikle nazar... ...benim içinde bulunduğum herhangi bir şey basit değildir. Bunu zamanla anlayacaksın. Ve dışarıda beraber görünmemiz senin için biraz sıkıntı olur diye düşündüm. Sonuçta babam biraz sert biri. Benim iyi niyetimi yanlış anlayıp seni üzmesini istemedim. Anladım. Boşuna gitti. Ne? Bakışlarını kaçırmıyorsun. Güçlüsün. Ben geri adım atmam. Ama bunun tadına bakman lazım. Gerçekten bir şahane. Sana bir şey soracağım. Hı? Sor. Gerçekten Nefes'in parmağını kırdın mı? Kırılmasına sebep oldum diyelim. İkâret miyiz? Yok Belki inkar ederdim. Seni kandırabileceğimi düşünseydim. Doğru. Beni kandıramazsın. Nefese işkence ettiğin doğru yani. Bana inanmanı beklemiyorum Nazar. Ama beni yargılamadan dinleyeceğini biliyorum. O gece... ...Tahir... ...benim evimde... ...benim evimde... ...nefese... ...benim karıma... ...vuruldu. Hani birbirlerine olan bakışları insan anlıyor. Hele karısı tarafından ilk kez aldatılmıyorsa. Ve sen de parmağını kırdın. Elimi alıp kırmadım tabii. O an öfkeyle onu itince kırılmasına sebep oldum. Neden peşindesin? Yani peşinde ol tabi. Hatta al karını gidin buralarda. Ama senin gibi bir adam... ...defalarca aldatılmasına rağmen neden hala karısını ister? Çünkü ben mükemmel değilim. Hatasız değilim. Zaaflarım var. En büyük zaafım da... Oğlu. Yiğit. Ve nazar. Nefes. Benim bu zaaflarımı çok iyi kullanıyor. insanız tabii. Hepimizin zaafları var. Mesela... Senin en büyük zaafın... Mercan. O benim ablam. Evet. Ve sen de ablan için... ...benim adamımın belinden silah yürütüp Tahir'in peşine düştün. Sen bunu fark ettin mi? Biraz geç oldu ama fark ettim. Günün sonunda gözümden bir şey kaçmaz Nazar. Daha başka neler fark ettin dinlemek ister misin? Mesela... Tahir'in ablana yaptıklarının bedelini ödemesini istedim. Anlık bir şeydi. Öfkeden gözlerin kör oldu. Aklını yitirmiş gibiydim. Ama yine de... ...ablamdan akan kanın... ...Tahir'den de akmasını istedim. Sen nasıl... anda Sağında bile ablan için buradasın. Ne? Ablanın hayatını mahveden kadının kocasını tanımak istedim. Hayır. İlk hemşire arkadaşım yolladı beni. Reddedebilirdim. Ama sen bu şansı değerlendirmek istedin. Ve biliyor musun Nazer? Ben senin yerinde olsam... ...senin yaptıklarının aynısını yapardım. Sanırım bu yüzden birbirimizi bu kadar iyi anlıyoruz. Nazar. Sen daha önce seni bu kadar iyi anlayan biriyle karşılaşmış mıydın?